Oldum olası hikayelerin gücüne inandım. Yalınlık zenginliktir benim için. Gelişimin yenilikte ama tasarımla, özgün olmakla mümkün olduğunu düşünürüm. Kahvemde ve yol arkadaşlarında yenilenerek iz bırakmayı hedefledim her defasında. Şimdi sahnede gerçek iz var. İz bir porselen, gerçek bir el emeği, bir sanat eseri. Aynıymış gibi görünse de aslında her biri diğerlerinden farklı. İze parmak uçlarım ile her dokunduğumda o farkı hissediyorum. İz, yaşam serüvenimizdeki silinmeyen anları hatırlatıyor. Yaşanmışlıkların bende bıraktığı o izlerle kah mutlu oluyorum, kah hüzünleniyorum. İz bırakmadan bir hayat mümkün olabilir mi?